Yeryüzünde iyilik mücadelesindeki en büyük gücümüz oldu kardeşlik. Yalnızlık, haksızlık ve zulme karşı muhabbetle aşılan mesafeler insana değer.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli izleyicilerimiz. Yeni bir Ümmetin Renkleri programıyla daha karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Ümmetin her köşesini muhabbetle ve samimiyetle ele aldığımız Ümmetin Renkleri programımızda Ramazan-ı Şerif ayına kavuşmanın mutluluğu ve bahtiyarlığı içerisindeyiz. Rabbimize hamdü senalar olsun. İnşallah bugünkü konuğumuz İDDEF Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sinan Aktaş hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk İbrahimciğim.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Özledik seni.
Eyvallah hocam. Biz de sizleri çok özledik. Bu sefer böyle yer değiştirmiş olduk hocam. Sizi konuk mevkiine aldık.
Evet.
Daha önce de sizinle birlikte programı sunduğumuz zamanlarda çokça bilgilerinizden, tecrübelerinizden istifade etmiştik. İnşallah bu programda da sizlerden istifade etmek niyetindeyiz hocam.
Estağfurullah. İnşallah hepimiz.
Hocam siz yıllardır ümmet coğrafyasının çeşitli bölgelerinde Ramazan-ı Şerif ayında gerekse kurban dönemlerinde gerekse diğer dönemlerde birçok çalışmalara katıldınız. Özellikle Ramazan-ı Şerif ayında da çok fazla çalışmalara katıldınız geçtiğimiz yıllarda. Bu doğrultuda birçok ülkeye ziyaret yaptınız.
Evet.
Birçok kardeşimizle birebir temasta bulundunuz. Çalışmaları yerinde gördünüz, müşahede ettiniz. Birçok seneler bu çalışmalara katıldınız. Bu anlamda ülkemizde ve İslam coğrafyasında Ramazan-ı Şerif'e dair düşünceler neler? Nasıl karşılanıyor Ramazan-ı Şerif? Nasıl yaşanıyor diğer coğrafyalarda ve ülkemizde? Bu şahitliğiniz doğrultusunda bize neler anlatabilirsiniz?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet değerli kardeşim İbrahimciğim, senin de dediğin üzere birçok görev hasebiyle ümmet coğrafyasında ziyaretlerimiz oldu. Ramazan-ı Şerif'e denk gelen zamanlarımız da oldu. Beraber gittiğimiz yerler de oldu.
Evet.
Tabii kısaca Ramazan-ı Şerif'ten bahsedip sonra ümmet coğrafyasına bağlamamız gerekirse Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettekun buyuruyor. İbn Abbas radıyallahu anh buyurur ki Rabbimiz ey iman edenler ya eyyühellezine amenu dediğinde bu kelimeden sonra illaki ya bir emir gelecek ya da bir nehi gelecek.
Dolayısıyla burada ey iman edenler kütübe yazıldı, farz kılındı, aleykümüs sıyam, sizin üzerinize oruç farz kılındı buyuruyor. Ve hemen akabinde de kema kütübe alellezine min gablikum, sizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi. Yani oruç ibadeti sadece ümmeti Muhammed'e değil, bizden önceki ümmetlere de farz kılındığını Mevla bizlere duyuruyor. Leallekum tettekun. Umulur ki hakkıyla sakınırsınız, orucun hakkını verirsiniz. Bu orucun farziyetini yerine, gereğini yerine getirirsiniz diyor. Gerçekten oruç, Ramazan-ı Şerif, Allah'ın rahmetinin, merhametinin coştuğu, tabiri caizse Mevla'nın kullarını affetmek, kullarını cennete davet etmek için bahaneler aradığı bir ay. Peki bu ay Ramazan-ı Şerif'i diğer aylardan ayıran özellik ne? Niçin Ramazan-ı Şerif bu kadar kıymetli oldu da 11 ayın sultanı oldu? Onda şu ayetle Rabbimiz beyan ediyor. Estağfirullah. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. İlâ ahiril ayet. Ramazan ayı öyle bir aydır ki diyor Allah, kendisine Kur'an-ı Kerim indirilmiştir. Kur'an-ı Kerim öyle bir şey ki, öyle mübarek bir kitap ki, Mevlamızın kelamı ki, neyle alakalansa İbrahimciğim, onu en büyük yapıyor. Yani hangi şehire indiyse o en büyük şehir oluyor. Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere. Onu indiren melek en büyük melek oluyor, Cebrail Aleyhisselam. Kendisine inen peygamber en büyük peygamber oluyor. Habibullah oluyor, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedül Emin oluyor. Ve hangi ayda inerse o Ramazan ayı oluyor.
En mübarek ay.
Allah'ın en mübarek ayı oluyor. Hangi gece inerse o gece Kadir Gecesi oluyor. 1000 aydan daha hayırlı bir gece oluyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'le alakalanan, Kur'an-ı Kerim'le iştigal eden insan da en büyük insan oluyor. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın en büyük olması özelliği. Allahu Ekber diyoruz. Allah en uludur, Allah en büyüktür. Mevlamızın kelamıyla da iştigal eden insan da hele bunu bir de Ramazan-ı Şerif'te yaparsa en büyük insan oluyor. Bu noktada ümmetin coğrafyasında Kur'an'la olan ilişkileri, Allah'ın bir emrine yerine getirmesinden dolayı başka bir bereket hasıl oluyor Ramazan-ı Şerif'te. Bunu gittiğimiz yerlerde müşahede ediyoruz. Ramazan-ı Şerif şöyle aslında insanın kendisini bir muhasebe etme ayı. Hani hasibu enfüsekum kable en tuhasebu buyuruyor ya sallallahu aleyhi ve sellem. Ölüm gelmeden evvel, hesaba çekilmeden evvel kendinizi hesaba çekin. Dolayısıyla işin dönüp dolaştığı yer nasıl ki bazı dönemler olur, firmaların muhasebeleri olur, belirli aralıklarla denetlemeleri olur.
Bir Müslümanın da kendisini denetlediği, kendisini çek ettiği, kendisini ölmeden evvel hesaba çektiği ay da Ramazan-ı Şerif ayıdır. İnsan bakacak, ne yapıyorum, ne ediyorum? Ve Rabbimiz bu ayda bize o kadar merhamet ediyor ki hem oruç tutarak bizi daha safileşmeye, yani beşeri arzularımızı dizginleyerek, yeme, içme ve cinsi münasebet gibi şeylere ara vererek daha melekleşmemize fırsat tanıyor. Aynı zamanda da biliyorsunuz Ramazan-ı Şerif ayında şeytanlar zincire vurulur. Vesveseleri Ramazan haricindeki gibi olmaz. Oruç tutmakla beraber insan daha böyle ibadet etmeye bir heyecan duyar. Daha kolaylaştırır ve birlikte yapılan ibadetlerde de her zaman bir kolaylık vardır. İftarlar, sahurlar, teravihler, beraber hatimler, mukabeleler bir ibadet mevsimidir Ramazan-ı Şerif aynı zamanda.
Aslında gittiğimiz coğrafyalarda da buna çokça şahit oluyoruz.
Evet.
Yani belki siz daha detaylı anlatırsınız hocam. Benim de gittiğim yerlerde beraber de daha önce gitmişliğimiz var. Afrika'da özellikle böyle ufak mescitlerden ziyade daha büyük toplu alanlarda teravih namazları kılınıyor.
Evet.
Mesela bayram namazları da yine öyle. Belki bu anlamda iftarları vesaire de siz anlatmak istersiniz o süreçlerini Ramazan Şerif.
Şimdi orada gerçekten bir panayır havasında görüyoruz. Bütün ibadetleri öyle bir sevgiyle, muhabbetle özellikle çocuklarına, diğer nesillere aktarırken Ramazan-ı Şerif gelsin diye heyecanlanan bir çocuk görüyoruz.
Evet.
Neden? O coşkuyu yaşamak istiyor. O teravih namazına giderken, o iftar sofraları kurulurken bir neşe, bir heyecan.
Evet.
Yani bunlar tabii kendi toplumumuza baktığımız zaman bir bakıyorsunuz ki Afrika güya bizden ekonomik olarak daha sıkıntılı gibi gözüküyor ama bakıyorsunuz ki oradaki Ramazan heyecanı daha tatlı.
Evet. Daha tatlı, evet.
O kadar imkansızlığın içerisinde işte VTR'lerde kardeşlerimiz gösterir. Enkazın içinde mesela Gazze'deki kardeşlerimizin son görüntüleri Ramazan-ı Şerif girmesi hasebiyle bakıyorsunuz ki yine bir sokakları boyamışlar, duvarları, çocuklara etkinlikler yaptırıyorlar.
Evet. Evet. Sokakları temizliyorlar. Boyamışlar, evet.
Yani mümin olma vasfı, o Ramazan'ın feyzinden, bereketinden istifade etmek için bizim yanılgımız şurada. İlla bir şeylerimiz olsun, ben öyle ibadet edeceğim. Bir şeylerimiz olsun, ben öyle Mevlam'a yöneleceğim. Bunların hepsi şeytanın aldatmacaları.
Evet. Evet.
Her imkansızlık ne olursa olsun, ne imkan var, o imkanla beraber dinimizi yaşamakla vazifeliyiz kıymetli kardeşim.
Evet.
Dolayısıyla onlar gerçekten Ramazan'ın heyecanını yaşamak için bazen ben kardeşlerimize öyle diyorum. Umre'ye gidiyoruz, efendim çeşitli yerlere gidiyoruz ama al Bizim kadar imkan olmayan bir coğrafyaya seyahat et.
Evet.
Afrika'ya git, Afganistan'a git, başka değişik beldelere git. Git orada bak İslamiyet nasıl yaşanıyor. Kur'an-ı Kerim'le insanlar ne kadar meşgul oluyor gör. Yani Kur'an-ı Kerim'in indiği ayda bizler bir Kur'an-ı Kerim'le münasebetimizi çok arttırmamız lazım. Gerek okumak olarak, gerek manasında bilmeyen kardeşlerimizin öğrenme noktasında.
Evet.
Çünkü neden Ramazan-ı Şerif önemli? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim Ramazan ayını Mevla ile beraberlik içerisinde, yani cemiyeti, Allah'la beraberliği güzel bir şekilde sağlarsa senenin sair ayları da o şekilde geçer.
Yani şöyle, Ramazan ayı Kur'an ayıdır.
Kur'an ayı.
Ve bizim Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'le ne kadar meşgul olursak sene içerisinde o kadar çok bereketli geçer, o kadar çok meşgul oluruz.
Kesinlikle. Kim de bu ayı tefrika üzere, yani malayani, boş işler, gıybetle, dedikoyla, tefrikayla Mevla'dan uzak bir halde yaşarsa senenin diğer 11 ayı da öyle geçer diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Peki nasıl bir ilişki içinde olmalıyız hocam? Yani mesela sahurda, sahurdan sonra, iftardan sonra neler yapmalı? Yani nasıl geçirmeli bu Ramazan-ı Şerif ayını? Ya da sahur ile iftar arasındaki vakti nasıl değerlendirmeliyiz?
Evet.
Yani bu anlamda da bize vereceğiniz tavsiyeler neler olur?
Şimdi öncelikle şu misali vermek istiyorum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, mümin diğer müminlere karşı sevgide, saygıda, samimiyette bir cesedin azaları gibidir. Cesedin azalarından birisi bir şeyle şikayet ettiği zaman diğer azalar huzur içerisinde duramazlar. Yani Gazze'nin durumu belli. Doğu Türkistan'ın durumu belli. Diğer kafirlerle harbeden Müslüman kardeşlerimizin durumları belli. Daim olarak bu birlikteliği, beraberliği biz sağlamamız lazım. Ve bizim bir şeytan ve nefisle yaptığımız bir cihadımız var. Bir de kafirlerle yaptığımız bir cihadımız var. Kimi malıyla cihad ediyor, kimi canıyla, işte Gazze'deki kardeşlerimizin yaptığı cihad. Biz bu cihada nasıl ortak olabiliriz? Ramazan-ı Şerif bize bu cihadın bir idmanı mesabesindedir. Neden? Çünkü Allah Celle Celaluhu diyor ki, kullarım bu ayda şeytanı zincirlere vuruyorum. Nefsinde oruçla, zikirle, ibadetle sen teskin et. Dolayısıyla bu beden devletini, beden de bir devlet gibidir. Nasıl ki bir devletin dahili ve harici düşmanları varsa, beden devletin de hem içeriden nefis gibi hem de dışarıdan şeytan gibi düşmanları var. Bizler bu bedeni işgale uğratmadan, kimsenin işgaline, saldırısına uğratmadan kaim etmekle vazifeliyiz. Beden devletini. İşte ne nefse uyacağız, ne şeytana uyacağız. Türkiye'nin de, vatanımızın da, milletimizin de, ümmetin de hem içeriden düşmanları var, bölmek isteyenler var, hem dışarıdan kafirler, münafıklar, değil mi, düşmanlarımız var.
İşte burada neyi yapacağız? İdman yapacağız. Nasıl ki bir asker gereken idmanını, gereken spor aktivitelerini yerine getirmediği zaman düşman karşısında zafiyet gösterirse, Ramazan ayında da hem nefsimize hem şeytana karşı olan ibadet düsturlarımızı alışkanlık haline getirmezsek 11 ay boyunca savaşamayız. Dolayısıyla nasıl yapacağız? Öncelikle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle müjdeler veriyor ki Ramazan-ı Şerif'te yapılan bütün ibadetler, zikirler, Kur'an okumalar, nafile namazların hepsine Ramazan-ı Şerif hürmetine Allah Celle Celaluhu farz sevabı verir diyor. Farz. Farzlara ise mesela öğlen namazı farzdır, cuma namazı farzdır.
Hı hı. Evet.
Farz ibadetleri veya zekat farz bir ibadettir. 70 farz sevabı verir.
Oo.
Rabbimizin rahmeti coşuyor.
Yani söz gelimi şöyle diyebilir miyiz hocam?
Evet.
Zikir çeksek, la ilahe illallah desek, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Gün boyu metroda giderken, yolda yürürken ya da iftar sofrasında ezan-ı şerifi beklerken vesaire.
Evet. Aynen.
Her bir la ilahe illallah bir öğlen namazının farzı sevabında mıdır? Böyle diyebilir miyiz mesela?
Yani bu nafile bir ibadet ama sanki Mevla'nın sana emrettiği farz namazı gibi sevap veriliyor. Farz olarak. Veya iki rekat kuşluk namazı kıldın.
Kuşluk namazı.
Ona farz kılmışsın gibi. Farzın zaten 1'e 10 olanı var, 1'e 700 olanı var. Bir de gayri hesap dediğimiz Mevla'nın sayısını bizim bilemeyeceğimiz seviyede. Bunu bir de 70 ile çarptığımızı düşünün. O kadar Mevlamızın, yani hani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün hutbeye çıktı. Amin, amin, amin dedi. Hutbeden indikten sonra sahabe-i kiram efendilerimiz Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmain bu olaya taaccüp ettiler ve sordular. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, bu zamana kadar biz sizi hiç böyle üç kere amin dediğiniz hutbede görmedik. Dedi ki Cibril-i Emin hutbe esnasında geldi ve bana dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kimin annesi babası yanında yaşlanır da onların rızasını almadan onlar yanlarında vefat ederse burnu üzere sürüm sürüm sürünsün dedi. Ben de amin dedim. İkinci olarak kimin yanında senin ismin zikredilir de salavat okumazsa o kişi onun da burnunu sürtsün. Ben de amin dedim. Üçüncü olarak kim Ramazan-ı Şerif'e kavuşur da kendini affettirmeden o Ramazan ayı çekip giderse onun da burnu sürtsün. Ben de amin dedim diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Duayı eden Cebrail Aleyhisselam, amin diyen Muhammedül Emin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Neden? O kadar bahaneleri var ki Allah Celle Celaluhu bu Ramazan'da kulu tertemiz etmek istiyor. Sırf iftar saatinin hürmetine binlerce Müslümanı affeder diyor Allah. Binlerce. Hiç bahanesiz yani, bahanesiz. Binlerce kulumu affedin der meleklere. Onlar başlar sayfalardaki günahları silmeye. Ta ki bayram sabahı olacak ki bayram gece son gece Cenab-ı Hak der ki bu zamana kadar ne kadar affettiniz? İşte şu kadar milyon insan. Bir o kadar daha affedin. Derler ki ya Rabbi bu gece Kadir gecesi mi? Neden bu kadar rahmetin coşuyor? Hayır der. Çünkü bir işçinin ücreti efendim, evet kurumadan işinin sonunda verilir.
Alnının teri
Bu gecelerin hürmetine sonunda Mevla bir o kadar daha affediyor. Niçin? İftar saatinin hürmetine. İşte diyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, iftarı açmadan evvel hurmayı elimize aldık. Son dakikalar kaldı. Ellerinizi açın, tam icabet saati. Ne istiyorsak. Sıkıntımız var, darlığımız var, ümmetin bölük pörçüklüğü var, şuur eksikliğimiz var. Efendim maddi manevi bir takım başaramadığımız işler var. Evlatlarımızın değil mi, geleceğini korkuyoruz. Ne olacak, ne gidecek? Kafire benzemesin, münafığa benzemesin, Yahudinin oyuncağı olmasın. Ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik, eşimizin, dostumuzun sadakati, Rabbimize iyi bir kul olmak, helalinden merzuk olmak, hastalarımız var, şifalar. Tam saati.
ne istersin?
Bu işi gafletle geçirmekten Allah'a sığınalım. Buralarda neler yapabiliriz? İşte zikri çok çoğaltacağız. Kur'an-ı Kerim. Ya hocam okumayı öğrenemedim. Ya hiçbir şey yapamıyor musun? Aç Kur'an-ı Kerim, günlük yüzüne bak, yüzüne. Kur'an'ın sadece Mushaf'a bakmak bile sevaptır. Kur'an'la bir ilişkin olsun. Hani böyle bir yanımızda bir sehpamız olur ya devamlı.
Evet.
Oraya bir tesbih koy. Bir tane Kur'an-ı Kerim. Hocam okumayı bilmiyorum. Önemli değil. Al yüzüne bak. Niye? Kur'an'ın kapağını açmaya alışalım. Ondan sonra onun yüzüne bakmaya, harfleri tanımaya çalışalım. Derken Rabbimiz bu amelimizi sever. Bir hocamıza rica ederiz. Kur'an okumak o kadar kolay ki.
Evet.
Annenin yüzüne, babanın yüzüne bakmak sevaptır. Alimin yüzüne bakmak sevaptır. Kabe'yi izlemek sevaptır.
Evet. Sevap.
Musaf'a bakmak sevaptır.
Sevaptır. Doğru.
Yani veya bir mukabeleye gideriz. Kur'an-ı Kerim biliyoruz ama çok hızlı okuyamıyoruz. Camide mukabeleler var. Mukabele Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Cebrail Aleyhisselam'ın yaptığı karşılıklı Kur'an-ı Kerim okumak.
Evet.
Ramazan-ı Şerif'te bunu yaparlardı.
Evet.
Ne oluyor? Hoca Efendi ezberinden okuyor. Biz de böyle parmağımızla takip ediyoruz.
Takip ediyoruz. Bugün internet de çok yaygın hocam.
Evet.
Yani keza gün içerisinde çokça vakit geçiriliyor internette.
Evet.
Çeşitli siteler var. Açılıp bakılabilir, dinlenebilir.
Kesinlikle.
Yolda giderken, metroya binerken, metrobüse binerken, otobüse binerken kulaklığımızı takalım.
Kesinlikle. Evet.
Şarkı, türkü vesaire dinleneceğine ve Kur'an-ı Kerim'den sureler dinleyelim. Belki bunlar da ciddi faziletli olur yani.
Evet. Şimdi bu Kur'an-ı Kerim'in şekli olarak, yani Kur'an-ı Kerim'e bakarak okumanın sevabı. Bir de Kur'an bize niçin geldi? Hayatımızda tatbik edelim.
Evet.
Amir Kur'an-ı Kerim'e bakacak, zulmetme ayetini görecek, işçilerine amir zulmetmeyecek. Memur rüşvet ayetini görecek, sakın ha rüşvet almayın, haramdan sakının veya bir hakim adil ol ayetini görecek. Hepimiz dertleneceğiz.
Evet.
Ne eksiğimiz varsa Kur'an eczanesinden İlaçlarımızı alacağız ve dini mübini İslam hayatımızda nasıl olur?
Oradan alacağız.
Neden biz dinimizi yaşayamıyoruz? Neden yönetimimizde dinimizi referans almıyoruz derdi olduğu zaman da işte ümmet bilinci, muvaffakiyeti tek bir ümmet haline getirecek bizleri.
Bize onu
Bunu oluşturacak inşallah.
İnşallah, inşallah hocam. Peki hocam, Ramazan ayında tavsiye edilen ibadetler ve zikirler konusunda bize ne tavsiye edersiniz? Bir de özellikle son 10 günü nasıl geçirmek lazım? Bu konuda da bilgilerinize müracaat ederim.
Evet, şöyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun için özel tavsiyeleri var. Mesela Ramazan-ı Şerif'te çok yapın dediği birincisi kelime-i şehadet. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Bunu çokça yapın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bu şehadetler, yani dinin temeli olan bunlar zaten. Devamlı bu imanımızı tazelemek, devamlı. İkincisi istiğfara çok devam edin. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. İstiğfar nedir? İstiğfar her türlü sıkıntıdan kurtulmak isteyenin, dertlerden kurtulmak isteyenin ve rızık konusunda sıkıntı çekeceklerin ilacıdır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İstiğfara, yani Ya Rabbi yapmış olduğum günahlardan dolayı senden mağfiret talep ediyorum demektir. Ramazan-ı Şerif'te bağışlanma ayıdır. Bu iki şeyi çok yapın. Daha Mevla'dan cenneti çok isteyin. Allahümme inni eselükel cenne. Yani Ya Rabbi senden cennetini istiyorum. Ve e'udhu bike minen nar. Narından, ateşinden, azabından da sana sığınıyorum. Yani kelime-i şehadet, istiğfarı çok yapacağız. Mevla'dan cenneti çok isteyeceğiz. Cehennem azabından çok sakınacağız. Ve ibadetlerimizi alışkanlık kesbetmek için mesela namazlarımızı mutlaka cemaatle kılmamız lazım.
Cemaatle kılalım.
Dediğimiz gibi hatim, dediğimiz gibi teravih namazlarımızı mutlaka ve mutlaka kaçırmadan. Çünkü bu Ramazan-ı Şerif, bakın Ramazan-ı Şerif'ten birkaç gün evvel iki tane kardeşimizi aynı anda defnettik. Onların meğersem son Ramazanlarıymış. Ne onlar biliyordu ne biz biliyorduk. Bugün biz biliyor muyuz bu bir daha Ramazan göremeyeceğiz?
Evet, bilmiyoruz.
Belki son Ramazan-ı Şerifimiz.
Doğru.
Bundan başka bir fırsatımız olmayabilir. İşte Gazze'nin hali belli.
Ve şunu da bilelim kıymetli kardeşlerim, yani sadece konu Filistin değil, Gazze değil. O Arz-ı Mev'ud denilen o güya sözde bir onlara vaat edilmiş topraklar varmış.
Evet, evet.
İşte Allah Celle Celaluhu işte kendileri şöyle diyor, Tanrı'yı kıyamete zorlamak, Armageddon denilen olay.
Zorlamak. Evet.
Ne kadar zalimlik yaparsak Allah kıyamet yaklaşır diye çocukları, kadınları, masumları, bütün hastalıklı maalesef.
O kadar çok kıyamet öncedir. Hastalıklı bir düşünce. Şimdi tam oraya geleceğim hocam.
Evet.
Yani programımızın da yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz. Ramazan ayı, mağfiret ayı. Ramazan ayı birçok nimetin önümüze serildiği bir ay aslında.
Evet.
Bu Ramazan'da Gazze için biz neler yapabiliriz bireysel olarak? Yani dua etmek, ibadet etmek tabii ki Gazze'ye manevi anlamda desteklerimizin yanı sıra maddi anlamda neler yapabiliriz? Nasıl Gazze şuurunu kazanabiliriz? Bu konuları da birazcık sizlerden dinleyelim inşallah.
Dediğiniz gibi biz büyük bir aileyiz. Ümmetin Renkleri programında renklerimiz çeşit çeşit olabilir, dillerimiz çeşit çeşit olabilir ama biz tek bir ümmetiz. Dolayısıyla Gazze'deki yaşanan olay aslında benim evimde, akrabamda, çoluğumda, çocuğumda yaşanan olay gibi görmemiz lazım.
Evet. Bu evin içindeki bir mesele yani.
Sofralarımızda kesinlikle, sofralarımızda Gazze'li kardeşlerimize yer ayırabiliriz. Bu şu demek değil, boş tabak koyalım da işte bu da Gazze'liler için değil. Rızkımızdan, maişetimizden bir Gazze payı, iftar payı ayırmamız lazım.
Evet.
Ben özellikle buradan İDDEF bağışçılarına, değerli kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. En başından beri sadece bu 7 Ekim tarihiyle değil, daha öncesinden o arıtma tesislerinizi yaptığımız 2021'ler daha öncesinde hep Gazze, Filistin, diğer coğrafyalar, Afganistan, Afrika hep gönül dünyalarında o kardeşlerimizin illaki bir yeri olduğu gibi kendi imkanlarının bir tarafını zekatlarıyla, fitreleriyle, bağışlarıyla, sadakalarıyla o kardeşlerimize mutlaka bir yer açtılar.
Hı hı. Evet. Evet, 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 evet.
Bunu devam ettirelim. Sakın ha şu söylentilere gelmeyelim. Yok yardımlar ulaşmıyor, yardım olmuyor. Ne yapacağız? Yardım hiç göndermeyeceğiz. Ulaşmıyormuş.
Ayrıca o konuya da direkt siz yerinde müşahede etmiş birisi olarak direkt cevap da verebilirsiniz hocam.
Evet. Evet.
Mısır'daki depomuzda çokça çalışmalara katıldınız, dahil oldunuz.
Evet. Bizzat Mısır'daki depomuzun çalışmalarına da katılmış biri olarak tabii ki şunu söyleyeyim. Yani Gazze şu an güllük gülistanlık değil. Refah sınır kapısından girişler çok aza düştü ama hiç yok değil. Daha önce bizim Gazze içinde de yapmış olduğumuz depolarımızdaki hazırlıklarımızla, oradaki ekiplerimizin çalışmalarıyla gerek ekmek olsun, sıcak yemek olsun, fırınlar, her türlü bazı yerlere su tesisine gelemiyor kardeşlerimiz.
Fırınlar vesaire. Ambulanslar.
Ne oluyor? Oraya biz tankerlerle su götürüyoruz.
Evet.
Bu çalışmalarımıza mutlaka ortak olsunlar. Ben her zaman şunu söylüyorum. Sokamıyor muyuz içeri? Tırımızı yanaştıralım.
Refah sınır kapısına malımız, mülkümüz orada çürüsün. Orada bozulsun. Ama hiçbir şey yapmamak işte bu mesuliyeti gerektiriyor.
Evet.
Rabbimiz zaten diyor ki ben sizi yapabildiğinizden mesul kılacağım. Ya Rabbi biz bu kadarını yapabiliyoruz. Sen bize bu taşı at dedin. Bu asayı vur dedin. Yola çık dedin. Ümirna bis seferi ve la biz zafer ve zaferu minallah. Biz seferle emrolunduk. Zaferle değil. Zafer Allah'tandır. Değerli kardeşlerimiz, imkanlarımızı seferber edelim. Gazze'nin önüne konvoylarımızı dizelim. Oradaki kardeşimiz bilsin ki Müslüman Türk kardeşlerimiz kapıda, sınırda bekliyor. Ama şunu demesin.
Evet.
Ya hiçbir ümmetten, hiçbir kardeşimden bir yardım gelmiyor.
Hiçbir kimse buraya gelmiyor.
Dolayısıyla işleri yapacak olan Allah'tır.
Evet.
Sanki Allah bizim yardım göndermemize muhtaç mı? O kafirin, Yahudinin, Siyonizmin ümüğünü sıkamaz mı Allah?
Tabii ki. Evet.
Zaten öldürecek.
Evet.
Şu an daha bir şeyler belli olsun. O tarafa geçecekler var, yandaşlar var, Müslüman olacaklar var. Bu zulümleri görüp, bu zulme şahitlik edip
Evet. Ki onlarca insan görüyoruz, şahit oluyoruz.
insanın da evet binlerce hocanın yapamadığını Gazze'deki kardeşlerimiz başına gelen bir belada inna lillah demesiyle binlerce kişinin Müslüman olmasına vesile oldu.
Evet. Müslüman olmasına vesile oldu. Doğru, doğru. Kesinlikle öyle.
Mevla'nın imkan vermesinden sakın aldanmayalım. Ebedi bir hayat var. Daha mahkeme bitmedi.
Evet. Bitmedi.
Cenab-ı Hak kimsenin daha hesabını görmeye başlamadı. Dolayısıyla şu geçici olarak bazen de Allah şehit almak murad ediyor. O kardeşlerimiz şehit olamayacaktı.
Evet. Evet.
Cenab-ı Hak şehit almak murad ediyor. Biz bilemeyiz.
Evet.
Biz elimizden geleni yapacağız. Ümmet birbirini unutmayacak, haberdar olacak ama sakın ha bu oyunlara gelmeyelim.
Evet.
Bizi zorlayacak olan kardeşlerimiz bağışçılarımızdır. Biz ne yapacağız?
Evet.
Sonuna kadar direneceğiz. Devlet erkanını hep beraber diyeceğiz. Siz de bir şeyler yapacaksınız. Böyle böyle ümmet bilinci ortaya gelecek.
Evet.
Bu bizleri tutsak eden, esir eden bu sınırlarında kurtulma vakti geldi kıymetli kardeşlerim.
Geldi. Evet.
Bunların tek derdi ümmeti parçalayıp birbirine düşman edip tek tek yemek. Başka bir çareleri, şeyleri, amaçları yok.
İnşallah Rabbim bu zulümlere, bu zalimliklere karşı ümmeti Muhammed'i de güçlü ve kuvvetli, dirayetli tutar. İnşallah birliğimizi de daim eder.
Amin.
Bu kafirlere karşı da inşallah mücadele gücümüzü arttırır.
Ben çok amin. Ben çok ümitliyim çünkü Ramazan-ı Şerif birçok fetihlerin yapıldığı.
Evet.
Mesela Bedir Savaşı Ramazan-ı Şerif'te olmuştur. Oradaki büyük fetih Ramazan-ı Şerif'tedir.
Ramazan-ı Şerif.
Mekke'nin fethi aynı şekilde.
Ramazan-ı Şerif.
Tebük gazvesi aynı şekilde.
İslam tarihine bakarsınız. Şunu anlıyoruz. Ramazan-ı Şerif, ya ben oruç tutuyorum, hepten işi gücü bırakayım, yatayım. Böyle zaten zor. Değil. Mücadele, muhasebe ve cihat ayıdır Ramazan-ı Şerif. Cihat tarafımız daha ağır basacak. Hem bedenimizle, nefsimizle, şeytanla cihat, hem de Siyonizme karşı, kafirlere karşı cihat. Malımızla, canımızla vazife yerine geldiği zaman biz canımızla da cihat etmeyi biliriz.
Evet.
Bizi bilenler bilir. O yüzden Rabbim bu uğurda ölmeyi, ümmeti Muhammed'in derdiyle dertlenmeyi bizlere, evlatlarımıza, tüm ümmete nasip eylesin inşallah.
Amin. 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 Amin hocam. Programımızın sonuna geldik kıymetli izleyicilerimiz. Sinan hocamız çok teşekkür ediyoruz sizlere hocam.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun. İnşallah bir sonraki programlarda da yine Ramazan'a dair, Gazze'ye dair, diğer ümmet coğrafyalarına dair programlarda bir araya tekrar geliriz.
İnşallah.
Rabbim bizi tekrar bir araya getirir inşallah.
İnşallah.
Kıymetli izleyicilerimiz, bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Yeryüzünde iyilik mücadelesindeki en büyük gücümüz oldu kardeşlik. Yalnızlık, haksızlık ve zulme karşı muhabbetle aşılan mesafeler insana değer.